Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, sizlerle beraber mayalı sistem karbondioksit yapacağız. C O iki yapacağız. Ben de ilk defa yapacağım. E, bunun için e, videolar izledim, forumlarda okudum. Okuduklarım kadar, izlediklerim kadar size bir video hazırlamaya karar verdim. Küçük akvaryumum, Lepistes akvaryumum için hazırlayacağım bu e, C O ikiyi. E, aslında bakımı kolay bitkilerim var. E, zor bitkim yok içerisinde ama e, faydasını görebilirsem inşallah e, zemin bitkisi de eklemeyi düşünüyorum. Çeşitli bitkiler eklemeyi düşünüyorum. Bakalım sonuçları da sizle paylaşırım. Bunun için şeker, kuru maya lazım. Su, e, difüzör almıştım. Difüzörü kullanacağım, onu deneyeceğim. E, bir pet şişe lazım. E, meşrubat şişesi olsa daha iyi olur dediler. E, ama elimde su şişesi vardı. Bununla deneyeceğim. E, size ufaktan anlatarak başlayayım. E, ilk önce şöyle iki bardak şekerimizi ekliyorum şişemize. Bir bardak daha ekleyeceğim. Fazla yapmayacağım. Küçük bir şey yapacağım. Şöyle şeker ekledim. Şekeri biraz sulandırıyorum. Evet. Şöyle kuru mayamızı suda eriteceğim. Şöyle yaklaşık bir tat, zaten bir tatlı kaşığı varmış. Hepsini bırakıyorum.
Suda eritiyorum bunu. Şekerle su, e, maya tepkimeye girecek. Karbondioksit oluşacak. Malumunuz karbondioksit tüpleri çok pahalı olduğu için, e, şu anda da bana şart olmadığı için bunu bir denemek istedim sizlerle birlikte. Şimdi bunu boşaltalım. Evet. Şöyle yarıya kadar e, su dolduracağım. Şimdi bunu e, neden meşrubat, maşru-, meşrubat şişesiyle yapın diyorlar. Çünkü onlar basınca daha dayanıklı oluyor. Bu su şişeleri biraz daha sıkıntılı ama o yüzden e, ben vana kullanmadım. Bütün gazı e, versin diye. Umarım bir sıkıntı çıkmaz. İnşallah patlamaz. Şimdi şöyle bir e, <clears throat> kapağını da hazırladım. Size göstereyim. Kendi kapağını deliyoruz. E, hortumu buradan geçirdim. Silikonladım. Alttan üstten silikonladım. Gaz kaçağı olmasın diye. Bir tane check valve taktım. E, hani akvaryumdan su tekrar gelmesin diye. E, gaz gitsin, su gelmesin diye. Şöyle de bir difüzör almıştım. E, Temu'dan almıştım bunu. İlk defa kullanacağım. Şimdi ben bunu biraz çalkalayayım. Kapağını kapatayım. Geliyorum. Evet arkadaşlar, e, bayağı bir karıştırdım. E, şeker eridi. Şimdi kapağını kapatacağım. E, difüzörü bağlayacağım. Akvaryuma yerleştireceğim. Şu şekilde. Kapağını iyice kapatıyorum. İnşallah bu difüzör işimi görür. Kendim yapacaktım difüzörü. Ee, iğneden yapıyorlar. Ama bu daha sağlıklı diye bundan aldım. O karbondioksiti yeteri kadar parçalamıyormuş. Bunda ne kadar iyi olduğunu bilmiyorum ama deneyip göreceğiz.
Evet, şu şekil bağladım. Bunu aşağıya koyacağım. Bunu akvaryumun içine şu şekilde sabitleyeceğim. Ve bunu e, siyah bir poşetle veya e, bulamazsam bir tişörtle saracağım. Karanlık olması gerekiyormuş. E, bakterilerin çoğalması için. Ben şimdi bunu yerleştireyim. E, gaz çıkışı hemen başlamayacak tahminim. bir iki saat sürüyormuş. E, yerleştirdikten sonra bu videoyu sonlandırayım, çekeyim. Daha sonra gaz çıkışı olduğunda da inşallah kısa bir video çekerim. Şimdi arkadaşlar ne yaptım? E, tüpümü poşet bulamadım. Bir tişörte şöyle sardım. Akvaryuma difüzörümü bağladım. Şu an için herhangi bir gaz çıkışı yok. Ee, biraz bekleyeyim. Ee, bir iki saat bekleyeceğim. Gaz çıkışı olursa bu videoyu yayınlarım. Daha sonra da e, gaz yoğunluğunu yayınlamaya çalışırım. Şu mosslarım için Christmas moss ve e, Java moss var. Şurada da bir Anubias petite var. Lepistes otu var. Moss bal var. Bakalım bunlara bir etkisi olacak mı? Gelişimleri nasıl olacak? Bu akvaryumdaki son durumu da paylaşacağım. Şu an için bitkilerim yani yavaş büyüyor. İnşallah biraz daha hızlandırabiliriz. Şöyle göstereyim. Balıklarım. Şu köşede de bayağı bir yavru var. Şu an çekemiyorum ama çıkmıyorlar. Evet, görünmüyor. Bu akvaryumda durum bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, beğenirseniz, yorum atarsanız mutlu olurum. İyi günler. Arkadaşlar merhaba. Bu karbondioksit çıkışını göstermek istedim. Fazla da başarılı olamadık sanırım. Çok az bir gaz çıkışı var. Bir günde bekledim acaba değişir mi diye. Ya bir hata yaptığımız açık. Ee, tahmin ediyorum ki mayayı çok az kullandık. Bilmiyorum, belki difüzörden de olabilir. Bir hata yapmış olabiliriz. Yani şu an için gaz çıkışı dediğim gibi çok az. Ee, bunu böyle kullanacağım. Bir dahaki yaptığımda mayayı arttırıp deneyeceğim. Bakalım bir de öyle görelim. Yani sonuç bu. Evet. Tekrar iyi akşamlar.